Herkese merhaba. Bu haftaki videomuzda yine Mustafa Bey ile beraberiz. Mustafa Bey'i Malatya'dan hatırlayacaksınız. Beraber videolar çekmiştik. Evet Mustafa Bey öncelikle hayırlı olsun yeni temel.
Teşekkür ederiz Emirhan Bey. Betonu saat Allah.
Allah ıslandık dur kaç.
Öncelikle bugün betonumuzu 11 civarında başladık. Saat 2-3 civarında betonumuz bitti. Ardından hava bugün aşırı sıcaktı. 29-30 derecelere çıktı.
Adanalı izleyicilerimiz burada üzerine alınmasın Kütahya için sıcaklık bu.
Evet. Bizim Kütahya. Daha sonra bizde beton rötre çatlaklarından ben çok korktuğum için çatlamasın diye güzelce fıskiyelerimizi aldık. Gittim bahçe sulamacıdan fıskiye aldım bildiğiniz. Bahçe sulama fıskiyeleri. Betonun üzerine basamadığımız için yaklaşık 2 saat sonra şu öndeki kolona koyduk. Hemen parmağımın ucunda görünen kolona. Diğeri de şu parmağımın ucunda fıskiye. Bunları daha sonra çalıştırmaya başladık. Öğlenden beri çalışıyor bunlar. Şu an saatimizde 6'ya 20 var. Daha sonra bu kenardaki fıskiyeyi ortaya aldık. Hiç durmadan göllendirme ve kürleme yapıyoruz. Betonumuz sapasağlam çıkacak inşallah.